Arkadaşlar 5 abone olursak şey videosu gelecek diyecektim. Bakım videosu. Öyle demiştim. Ve bakım videosu çekeceğim. İlk birazcık kremlenelim. Yani bakın. Gözükmüyor değil mi? Şuraya süremedim. Hemen sürelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuralarıma, asıl buraları özel yer. Ay, yüzüm parladı. Yıkanınca da benim yüzüm parlıyor. Unutmayın sakın abone olup like atın. Yorumlar açık değil ama maalesef açık değil. Kötü yorum gelmesin diye. Açık değil. Bazen kötü yorum gelir diye üzülüyorum kötü yorum gelince. Birazcık ellerimize sürelim. Aa. Neyse oraya da süreyim. Sürelim sürelim. Böyle. Burayı da dövme değil bu arada arkadaşlar. Ben şey yaptım. Çizdim onu. Ben çizdim. Ben şu kollarıma da çok mu sürdüm? Yok, çok sürmedim ya. Çok sürmedim. Ve bitti. Bitti gerçekten. Evet arkadaşlar, videonun bir sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.